Bu göç yolunda çok ilginç olan denize yönelik değildir bu. Dağ ve yayladır. O bakımdan Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulma ve genişleme döneminde Türk ırkının Anadolu'dan toplanarak bilhassa Karaman bölgesinden gene mecburi sürgünlerle, hiç tatlı bir şey değil bu.
Balkanlara.
E yani otobüse ve üçüncü mevki trene bindirerek gitmiyor insanlar. Bayağı telefat var o sürgünlerde. İşte Balkanlara yerleştirmeleri. Bir kere yerleştikten, biraz tadına baktıktan sonra çok seviyorlar. Ama ona kadar eminim ki çok büyük reaksiyon vardı. Nitekim bu menkıbelerde mesela Mahmut Paşa menkıbesinde Mahmut Paşa sürgünü durdurmaya gayret eden, biraz halkın şeylerini dinlemeye çalışan biri, bir e, papaz ailesinden devşirilmiştir. Mahmut Paşa'yı veli oldu adı. Yani halk Karaman bölgesinde nefret ederler.
on beşinci yüzyıldan bahsediyoruz.
Tabii efendim, yani Karaman Osmanlı'yı sevmez. Çok açık bundan dolayı. Kalıntıda vardı.
Zaten hamamam birbirlerini yemişler.
Birbirlerinin ama halka kadar intikal etmiştir. Çok ilginç doktora çalışmaları falan var bu konuda. Bu iş sonra tabii başka yere doğru gitmiş. Şimdi bu memleketin ilginç şeyleri bunlar, yüzleri. Ve Balkanlarda bir Türkleşme var ama çok derin, çok hızlı, çok yoğun değil. Bu etnojenez değişiminde bazı şeylere dikkat edeceksiniz. Mesela Çar devrinde işgal edilen yahut Rusya açısından artık ilhak edilen Müslüman bölgelerinde, Alman bölgelerinde, Baltık gibi Rus yerleşmesi var fakat hiç o kadar yoğun değil. Ve çok daha ilginç olan bu gelip yerleşen Ruslar birkaç nesil sonra oraya uyuyorlar. Hatta Müslüman bölgelerde oranın diliyle konuşuyor, adetlerini benimsemeye başlıyor. Sayı o kadar kalabalık değil. Asıl Ruslaşma çok enteresan bir şey. İstenen veya belki istenmeyen tecelli Sovyet devrindedir. Sovyetler Birliği'nin endüstriyalizasyonu çok kuvvetli bir göç var, yoğun bir göç her yerde ve bu yoğun göçlü entermaryaj dediğimiz karışık evlilikler artıyor ve dolayısıyla bir etnik yapıda böyle bir değişip renklenme var. Bunu görüyorsunuz. Hem bir gerilim yaratıyor kütleler arasında ama hem de bir baskı, bir şey, direnç var böyle. Değişmeye başlıyor tabii. Çok ilginç ama süreç elan devam ediyor.
Fakat sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Irkutsk, ben Irkutsk'a gittiğimde şeye hayret ettiydim.
Aynı şey Osmanlı Alman İmparator şey Avusturya içinde.
Çarlık zamanında on dokuzuncu asrın ortasında Geograficheskoye Obşestvo için saray yapmış adam.
E ama o çok önemli. Kim gider oraya?
Evet, Ruslar yapmış ve üzerinde Meşhur coğrafyacılar.
Kim gider? Evet.
Ruslar da var, Almanlar da var abi isimleri.
E, Almanlar ama çok seviyor.
Evet.
Dahlmann Weiss mesela ve Dahlmann Weiss'te görürsün bu literatürde ismi bir şeyde de var. Şimdi Radloff Alman asıllıdır.
Evet.
Başka kim var?
Pallas'ı düşün.
Pallas var. Başka kim var?
Neydi? Dur, e, Messerschmitt var.
Samoyloviç Rus. Hayır, daha bu Schmidt var. E, Müller demin bahsettik.
Evet.
Yani bunlar bunlar müthiş adamlar. Yani bunlar coğrafyacı, bunlar tetkikatçı. Ama Sibir'de tetkik yapan adama bir asgari konforun da verilmesi lazım.
Ve vermişler onu.
Sibirya tetkikleri önemli.
Bak Messerschmitt.
Ama şey şu var, şu çok önemli. Bu tip bir kültürel şey, akültürasyon kuvvetliymiş. Bu sonra azalmış. Yani bunun öneminde üzerinde duracağız. Şimdi,
Bak bir şey ben orada hemen söyleyeyim. Poltava Savaşı'nda e, Strahlenberg esir düşüyor. İsveçli bu adam.
evet,
Gönderiyor bunu Petro Sibirya'ya.
evet,
Sonra Doktor Messerschmitt geliyor. Pardon, Doktor Messerschmitt önce gönderiliyor Sibirya'ya. Araştırma yap.
evet,
Strahlenberg esir düşünce Petro diyor ki sana diyor iki şık. Ya esir kampı ya diyor gidip Messerschmitt'e asistan olur. Strahlenberg hemen diyor ki ben asistan olmayı tercih ederim.
evet.
Gidiyor ve biliyorsun ilk Türkçe lügatı bu adam yazmış.
Çünkü oradaki dilleri tanıyor. Radloff da öyle yaptı. Yani bunlar önemli. Fakat şunu söylemek istiyorum. Bu <clears throat> etnojenez dediğimiz olay, yani yapısı bunun değişmesi imparatorlukta doğal bir gelişme halinde gider. Bu kolonyalizm devrinde şey yapılmıştır. on sekiz on dokuza bilhassa aittir. İngiltere bunu çok efendice yapar ama çok planlı ve şeyce götürür. Fransa çok kabaca yapar.
Kabaca yapar.
Yani böyle Kuzey Afrika'da Arapçayı falan yok edecek şekilde Fransızcayı sokmak bayağı bir arogans yani. Fransızca Fransızcadır, güzel dildir. İkiniz de çok iyi biliyorsunuz. Ama Arapça da Arapçadır. Yani böyle bir şey <laughs> olmaz yani. Bu çok saçma bir şey. Ee, bunun eski imparatorluklarda böyle bir şey görünmez. Mesela Avusturya Macaristan monarşisinde böyle bir şey yok. Almanca kendiliğinden bir lingua franca olarak anlaşma dilidir. Kültürüyle gelir ama öbürleri de ondan bir nevi sidik yarışı dediğimiz rekabet içinde
Beraber devam ederler.
Ama iç içe giriyorlar abi, o kadar ilginç.
devam eder. E, tabii iç içe giriyor.
Yani Mareşal Radetzky'yi al, herif Çek ya.
Ha, Çek.
Avusturya için neler yapıyor adam İtalya'da.
Ama Çeklerin çok güzel Almanca konuştuğu Praga Deutsch'taki
En güzel Almancadır ya. En güzel Almanca.
Evet.
adını oradan taşır.
<laughs> Edebiyat defa en iyisi.
Herhalde Avusturya'nın diyaleklerinden çok daha iyidir. <laughs> Ve iyi Avusturyalılar, yani bizim bir hocamız vardı, Türkiye tanır onu, Doktor Christinus.
Diyalekten nefret ederdi. Bu şeydi, Brno'luydu, Bründüydü yani.
Aa.
Güney şey, Südet Almanyası. Viyana'da Plaşka'yı tanıdım, öyleydi mesela. O da oralıydı. Tanıdığım insanlar vardı. Bir gün bir telefon etmiş biri. Sizi dedi biri aradı, bir hanımefendi. Kim acaba dedim. Valla ismini vermedi ama Praga Deutsch konuşuyordu dedi. Hemen anladım tabii. <laughs> Şey, ailemizin şey dostunu aradım. Biri beni aramış, Praga Deutsch'lu biri dedim. Ha ha gülüyor. Kaç nesil Viyanalı.